Güzel ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci Dünya Savaşı'nın aslında tüm seyrini değiştiren harekatlardan bir tanesi de Pearl Harbor saldırısıdır. Bu saldırı neticesinde Amerika Birleşik Devletleri resmen müttefik devletlerin yanında yer alarak savaşa girmiştir. Ayrıca o günü bir utanç günü olarak nitelendiren Amerika Birleşik Devletleri yönetimi ve Amerikan halkı, Japonlara ağır kin tutarak savaşı daha ağır bir yıkım olan Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarıyla sonlandırmak istemişlerdir. Şimdi hadi gelin hep birlikte Pearl Harbor saldırısının nedenlerine ve aşamalarına birlikte göz atalım. Japonlar, Avrupa ve Kuzey Amerika'nın sahip olduğu güce yetişmek için ekonominin güçlü olması ve sağlam bir orduya sahip olunması gerektiğini düşünerek bu konudaki politikalarını geliştirmek istiyorlardı. Böylesi bir politikayı hızlı bir şekilde geliştirebilmek için çevredeki doğal kaynaklardan yararlanmak gerekiyordu. Bunun içinse toprakların genişlemesi lazımdı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanların Uzak Doğu ve Pasifik üzerindeki kolonileri Milletler Cemiyeti tarafından Japonya'nın gözetimine verilmişti. 1931 yılında Japonya azınlıkların aidiyetini savunduğu iddiasıyla Mançurya bölgesinde bir devletin kurulmasına yardımcı oldu. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bölgede sömürgesi ve kolonisi bulunan devletler bunun bir oyun olduğunu ve Mançurya'da kurulan bu devletin Japonya himayesinde bir kukla devlet olacağını düşünüyorlardı. Nitekim öyle de olmuştu ve bu durum batılı devletleri ve Amerika'yı çok sinirlendirmişti. 1937 yılında Japonya, Mançurya bölgesinde sağladığı hakimiyetle sınırlarını Çin'in kıyı bölgesine yaklaştırmış ve bu bölge vasıtasıyla Çin'deki toprakları ele geçirmek istemişti. Bu nedenle Japonya, Marco Polo Köprüsü dolaylarında küçük kıvılcımlar çıkartmaya başlayarak Çin-Japon savaşlarını başlattı.
Aynı yıl ilk olarak Pekin, daha sonra Bogin ve Çin'in iç bölgeleri Japonlar tarafından işgal edilmişti. Amerika'nın da içerisinde olduğu devletler bu durum sonucunda iyice sinirlendiler ve Japonya üzerindeki diplomatik baskıyı artırdılar. 1939 yılında Amerika ile Japonya arasında yıllardır sürdürülen ticaret paktı iptal edilince Japonya, Almanya ve İtalya ile anlaşıp resmen mihver devletlerine katıldı. Bunun üzerine her ne kadar savaşta tarafsız olduğunu belirtse de müttefik devletlere yardım götürdüğü duyulan Amerika daha da sinirlenerek Japonya'ya çeşitli enerji ve ham madde ambargoları uyguladı. Durumlar Japonya için de daha da kötü hale gelmişti. Çünkü Japonya, donanması için gerekli 5 litre akaryakıtın 4'ünü Amerika'dan alıyordu. Bunun üzerine Japonya son kez Amerika ile görüştü fakat Amerika'nın şartları açıktı. Japonya Çin'den çekilecekti. Fakat Japonya için bu zar zor kazandığı toprakları geri vermesi ve yayılma politikasını bitirmesi anlamına geliyordu. Üstüne üstlük bu bir boyun eğişti ve bu boyun eğişle müttefik güçlere de gün doğmuş olacaktı. Bunun üzerine Japonlar donanmalarını daha da güçlendirdi ve geri çekilmeyi reddetti. Japonya'nın ihtiyacı olan petrol gibi doğal kaynakların Malezya ve Doğu Hindistan'daki ada ülkelerinden sağlanması amaçlanmaktaydı. Bu bölgeler o dönemlerde Hollanda ve İngiltere sömürgesi altındaydı. Fakat bu Japonya için hiç sorun değildi. Çünkü İngiltere gibi ülkelerin donanmaları zaten Batı savaşlarında kullanıldığı için buradaki kolonilere yeterli desteğin gönderilmesi imkansızdı. Japonlar için en büyük sorun bu bölgelere giden yolun üzerinde bulunan Filipinler'di. Çünkü burası Amerika Birleşik Devletleri himayesindeydi. Olası bir Filipinler saldırısında Amerika denizden büyük bir çıkartma gerçekleştirebilirdi. İşte bunu bir tehdit olarak gören Japonya, daha Amerika ordusu saldırıya geçmeden donanmanın Pasifik Okyanus'taki bu gücünü keserek topraklarını istediği gibi genişletebilecekti. Bunun için Japonya gözünü Amerika'nın deniz donanmasına dikmişti. Japon istihbaratı olası bir savaş için Amerikan savaş gemilerinin ve savaş uçaklarının Hawaii adalarından birisi olan Oahu adasının Pearl Harbor üssüne konuşlandığını öğrenmişti. Eğer bu donanma yok edilirse Amerika'nın gemileri ve uçakları geri toplanması bir yıldan fazla sürecekti. Bu süreçte Japonya rahatça topraklarını genişletebilecek ve bölgedeki doğal kaynakları ele geçirebilecekti.
Amerikan istihbaratı ise Japonya'nın saldırısını daha çok Filipinler üzerinden beklemekteydi. Pearl Harbor içerisinde ise olası Japon casuslar için önlemler alınıyordu. Fakat Japonya hamlesini beklenmedik bir yerden yapacaktı ve işler hiç de Amerika'nın beklediği gibi gitmeyecekti. Savaşın stratejisini Koramiral Chuichi Nagumo belirlemişti. 26 Kasım 1941'de 6 uçak gemisinin içinde bulunduğu filo, Chishima adalarındaki Hitokappu Körfezi'nde Hawaii adalarına doğru yola çıkmıştı. 2 savaş gemisi, 3 kruvazör, 9 muhrip ve 3 denizaltı filonun kalanını oluşturuyordu. Uçak gemileri içlerinde avcı uçağı, torpido bombardıman uçağı ve Pike bombardıman uçağının bulunduğu toplam 441 adet savaş uçağı taşıyordu. Uçakların yakıt ikmali için 8 tanker gemisi de filoya eşlik ediyordu. Bunun dışında 20 adet denizaltı ve 5 adet cep denizaltısı ise istihbarat toplamak ve saldırı için görevdeydi. 7 Aralık 1941'in erken saatlerinde Pearl Harbor'da Amerikan donanmasının ileri gözcüleri bölgeye yaklaşan uçakları fark etmişlerdi. Bölgede yeni konuşlandırılan bir radarsa yoğun sinyaller alıyordu. Fakat olası bir saldırıya hiç ihtimal vermediklerinden ve görevde savaş tecrübesi az olan askerler kullanıldığından gelen uçaklar kendi birliklerinin tatbikat uçakları olarak değerlendirilmişti. 7 Aralık 1941 Pazar günü saat 7.19'da Yarbay Mitsuo Fukuda kendi komutasındaki uçaklara saldırı emrini verdi. Ve 7.53'te asıl saldırı birliklerine sürpriz saldırının yapıldığı bilgisi geldi. Bunun üzerine saat 7.55'te Pike bombardıman uçağının Wheeler hava üssüne ağır bombasıyla asıl saldırı başladı. İki dalga şeklinde uygulanan saldırıda ilk dalga 183 uçak Oahu'nun kuzeyinden uçtu. Saldırıda yeni geliştirilen torpidolar kullanılacaktı. Bu torpidolar normal torpidolar gibi uçaklardan atıldıktan sonra suyun derinliğine ihtiyaç duymamaktaydı. Bu nedenle Pearl Harbor'ın sığ sularından direkt geminin güvertesine saplanabilecek nitelikteydi. Nitekim öyle de oldu. En kolay tahrip olabilecek torpido uçakları ilk saldırıda yer alırken peşinden Pike ve alan bombardıman uçakları Hickam üssüne saldırıyordu.
167 uçaklık ikinci dalga Bellows üssü ve Pearl Harbor'ın ortasındaki Ford Adası'na saldırmaktaydı. Bu sırada limandan kaçmaya çalışan Amerikan gemilerini Japon denizaltıları karşılamaktaydı. Kalan 91 uçaksa Japon donanmasının gözbebeği uçak gemilerini koruyordu. Amerikan donanması 15 dakika sonra ancak toparlanabilmişti. Amerikan askerleri sese uyanmış, uçak savarlar boş, cephanelikler kilitli kalmış, sabotaja karşı yan yana konuşlandırılmış uçaklarsa Japonlara kolay birer yem olmuştu. Saldırı yaklaşık 2 saatin sonunda sona ermişti. Fakat hala Japonların asıl hedefleri olan Amerikan uçak gemileri bulunamamıştı. Üçüncü dalga gerçekleştirilememişti. Çünkü Amerikan ordusu hızlı toparlanmıştı. Japonların hazır uçağı kalmadığından tekrar yakıt ikmalini ve silah yüklemesini göze alamamışlardı. Bu nedenle saldırıyı sonlandırmışlardı. 68'i sivil, 2400 Amerikan vatandaşı hayatını kaybetmiş. 500 zırhlı, 18 Amerikan gemisi batırılmıştı. 188 Amerikan uçağının 155'i yan yana park edildiğinden daha havalanmadan etkisiz hale getirilmiş. Uçakların büyük çoğunluğu tahrip edilmişti. Japonlarsa 155 havacı, 9 denizci ve 29 uçağını kaybetmiş. 74 uçağı ise top atışlarından hasar görmüştü. Fakat Amerikan donanmasının en önemli 3 uçak gemisi, önemli tankerleri, denizaltıları başka bir bölgede konuşlandırıldığı için vurulamamıştı. Bu da Japonya'nın hayalini kurduğu bir yıllık Amerikan donanmasının toparlanma süresini kısaltmıştı. Çünkü yapımı en uzun süren ve en maliyetli olan gemiler uçak gemileriydi. Fakat yine de Japonya, Amerikan deniz donanmasına büyük bir zarar vermişti. Saldırıdan yaklaşık 2 saat önce Japonya, İngiliz Malayası'nı işgal etmiş. Filipinlere, Wake Adası'na, Tayland'a günler süren saldırılar düzenlemişti. Bu durum, bütün Amerikan halkının desteğiyle Amerikan ordusunun Japonya ile savaşa girmesini tetiklemişti. Almanya, Amerika'nın Avrupa'ya asker çıkartma planını öğrenmiş. Japonya ile olan gerilimse tam da olayın üzerine denk gelmişti. Nitekim saldırıdan 4 gün sonra mihver devletleri de Amerika'ya savaş ilan etmişti. Böylece Amerika artık açıkça savaşa katılmış ve müttefik devletlerin yanında yer almıştı. Hem Pasifik cephesi hem de Avrupa cephesinin Amerika'yı yoracağı düşünülüyordu.
Amerika'nın Pasifik donanması bir yıl olmasa da 6 aylığına saf dışı bırakılmıştı ve bu Japonya için yine de güzel bir süreydi. Böylece rahatça Güneydoğu Asya, Güneybatı Pasifik işgallerini gerçekleştirebilirdi. Tabii bu habersiz saldırının savaşın kurallarına ters olduğu düşünüldüğü için ve Amerika'da büyük bir sarsıntı yarattığı için Amerika Birleşik Devletleri çok öfkelenmişti. Bu öfke Amerika'nın daha sonra Japonya'nın aldığı tüm yerleri elinden geri almasına ve savaşın sonlarında atom bombalarını Japonya'nın üzerine bırakmasına neden olmuştu. Böylece insanlık savaşın o çirkin yüzünü yıllarca unutamayacaktı. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Kara Kutusu.